Hadi. Hayber'in fethinden sonraydı hani.
Şam ticaret yolu Müslümanların kontrolüne geçti.
Aferin. Senesi kaç?
Hicri 7.
Miladi?
629. Hocam nasıl hesaplanıyor? Bugün hicri kaç?
1445'teyiz.
Ama ona 622 ekleyince 2067 çıkıyor. 2067 yılında değiliz ki.
Öyle hesaplanmıyor çünkü.
Sen kafandan mı hesapladın onu? Aferin. Ay takvimi ve güneş takvimi farklı ya, ondan.
Nasıl?
Hicri takvimde ay dünyanın etrafında döner. Onu hesaplıyoruz. Miladi takvimde de dünya güneşin etrafında döner. Onu hesaplıyoruz.
Aynı zamanda dönmüyor mu?
Yok. Bak şimdi. Bu ay, bu dünya, bu da güneş. Ay dünyanın etrafında döner. Dünya da güneşin etrafında döner. Küçük olan büyük olanın etrafında döner.
Niye hanım anne?
Çünkü büyük olanın kütle çekimi daha fazladır.
O ne?
Hani banyo küvetinde su giderken dolanarak gider ya. Ama içinde taneler olursa onlar da suyla birlikte döne döne gider. Ay dünyanın etrafında yaklaşık 27 gün 7 saatte döner. O da 27.29 gibi bir şey yapıyor. Ay ve dünya güneşin etrafında döner. Dünya güneşin etrafında dönerken ay ile birlikte denk gelince kavuşma zamanı olur. Bu da yılda 2 ya da 3 kez olur. Onun da ortalamasını alalım. 2.2 ediyor. Bunları toplarsak 29.49, 29,5 gibi bir şey ediyor. O yüzden de güneş yılı ile ay yılı arasındaki fark böyle oluyor.
Tamam. Hadi toparlanalım. Eğer bir şey merak ederseniz de bana sorarsınız. Tamam mı? Yalnızca bana. Bugün yeni şeyler öğrendiniz. Sevdiniz mi?
Evet hocam.
Buna riyaziye diyorlar. Yani matematik. Ama bu aramızda bir sır olarak kalacak. Kimseye söylemek yok. Anne babanıza bile. Müyesser Hanım duyarsa var ya.
Anlaştık mı çocuklar?
Anlaştık hocam.
Yine mi be kızım?
Burada mıymış kız?
Kursa halasının yanına girerken görmüşler, çıkmamıştır daha.
İş edinmiş kendine. Halasını vazifelendirmeyi de o işaret etti eminim.
Her gün gözünüzün önünde kuvvetlendi.
Onun hatası senin günahını affettirmez Feyza. Sana ceza, onun başına gelecekler nasihat olacak.
Sakın bir terslik çıkartma, dediğimi yapsan.
Heh, hanım anne.
Hayrola Arif Efendi?
Sorma hanım anne, koliler. Affan Efendi sağ olsun Ramazan kolilerini getirmiş. Biz de üstüne taze börek koyacaktık. Eklememişler. Öyle eksik gitti koliler.
Haber vermedi börekçiye kimse.
Allah Allah. Bahadır gidecekti.
Onun işi mi ya? Senin işin. Haber verin yetiştirsinler.
Kusura bakmayın. Ben hemen söylerim, yetiştirirler.
Sen ne arıyorsun burada? Namahreme yakın. Hanım anneyi burada mı arıyorsun? Gitseydin börekçiye.
Yok, estağfurullah. Sizden sonra o ders verecek diye duyduydum ben.
Tamam tamam, neyse ne. Biz Zeynep Hanım'ı arıyorduk. İçeride mi?
Vallahi ben tam içeriye girecektim. Sizi gördüm. Girmedim, bilmiyorum.
Tamam tamam. Sen işini aksatma hadi.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Ne diyor? Kendisi hareketsiz, bir önceki harf örtüliyse diyor.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Dersin sonuna yetiştik herhalde. Bölmedik. İyi olmuş.
Estağfurullah. Dağılıyorduk zaten.
Birgül hocam, biraz vaktiniz var mıdır? Bir çocukla ilgili.
Zeynep kızım sen bekle. Zeynep'ciğim, bizim bir adetimiz var. Şöyle ki her Ramazan'da hanemizden ihtiyaç sahibi bir aileye iftara gidilir. Madem artık hanım annesin, Cüneyd'in eşi olarak bu sene hamiye sen olacaksın. Bak bu büyük bir şereftir.
Çok mübarek adetmiş. Allah razı olsun.
Kime gideceğimize de sen karar vereceksin. Hazır çocuklar da buradayken onlardan biri de olur.
Hümeyra, akşam müsait misiniz?
Estağfurullah Zeynep abla.
Aa, Zeynep abla değil, hanım anne diyeceksin.
Bekleriz hanım anne.
Hı. Allah zihin açıklığı versin.
Bir daha sakın yapma. Ya Riyazi'ye anlattığını görselerdi?
Görmediler ama. Çocuklar da söylemez zaten. Kime şikayet edecekler? Korkuyorlar hepsinden. Sevmiyorlar da.
Zeynep bak ben bu bedeli ödedim. Bir duyarlarsa seni Cüneyt Efendi bile kurtaramaz. Hatta ilk o verir cezanı. Vakti mekatılı bırak, seni boşayıp ceza olarak kime vereceklerini düşünemiyorum bile.
Tamam hala korkma. Annem de sen de beni fazla hafife alıyorsunuz. Lakin ben aklımı kullanıyorum. Azıcık itimat edin bana.
O Feyza'nın bakışları bakış değil.
Baksın. İftarda herkes bakacak. Cüneyt de. Onun gözünde güçlü olduğum vakit o kadar kolay sindiremezler beni. O gün gelince de buradan çıkıp okurum.
Dua edelim de bu yolda başına kötü bir şey gelmesin. Hadi.
Geç kaldılar değil mi?
Saat daha yeni 3 oldu.
Ya gelmezlerse?
Ya Cüneyt Efendi gelirse?
Gelirse kızlarla sohbet ediyorum. Bir şey yok.
Beni sorarsa?
Seninle de sohbet ediyorumdur. Aşinasın artık buralara.
Yani. Hah, biri geldi galiba.
Zeynep hadi sen odaya geç, seni görmesinler.
Ama hala ev benim evim ya. Yoksa salmazdı ki anneleri.
Zeynep seni görürlerse en çok senin başın belaya girer. Lütfen halacığım, ben düşündüm ne söyleyeceğimi, hadi.
Tamam.
Şule, hoş geldin, geç. Çocuklar hoş geldiniz.
Zeynep Hanım anne yok mu?
Yok, ben kendisinden müsaade istedim. Buraya rahat gelebilin diye. Zeynep Hanım anneyi bu işe karıştırmak yok çocuklar, tamam mı?
Hangi işe?
Biz sizin ortaokul mezunu olmanızı istiyoruz. Sonra da lise sınavlarına girmenizi.
Tövbe tövbe. Daha neler? O nasıl olacak ya? Ben gidiyorum.
Lütfen konuşmamı bitirmeme müsaade edin. Sonra tabii ki kimseyi zorlamayacağız. Abdullah bin Ömer, Ömer'in oğlu, şöyle demiş. Biz Nebi zamanında hakkımızda vahiy inmesinden korktuğumuz için kadınlar hakkında konuşmaya çekinirdik. Nebi ölünce rahat konuşmaya başladık. Peki bu konuşmalar nereye gitti adım adım? Allahu Teala'nın bize helal kıldığını haram demeye, kadını geri plana çekmeye. Neden biliyor musunuz?
Çünkü kadınlar kendi ayakları üstünde durmayı öğrenirse, üstüne bir de bir araya gelirse onları hiçbir güç durduramaz. Eziyet de edemez.
Ama ailemize karşı mı geleceğiz?
Hazreti Ayşe gibi olmak, Hazreti Hatice Tül Kübra gibi olmak, Fatıma Tül Zehra gibi olmak istemez misin? Ailenin onlar gibi olduğunda seninle iftar etmesi gerekmez mi?
İyi de hocam, ailelerimizden gizli nasıl okula gideceğiz?
Okula gitmeyeceksiniz. Okul size gelecek. Bakın bu tabletleri size vereceğim. İçine de dersleri ben yükleyeceğim.
Ben saklamayı beceremem. Kesin yakalanırım.
İstesen öyle güzel saklarsın ki ben babamdan yıllarca neleri sakladım. <laughs> Ben şimdi ağzımı açtım ama size konuşmak kolay diyeceksiniz gibi geliyor. Öyle değil. Kadın olmak başı açık olsa da kapalı olsa da kolay değil. Hepimiz haksızlığa uğruyoruz. Sadece şekli değişiyor ama en büyük haksızlığı kendimize yapıyoruz. Ben yapamam, ben edemem. İşte bu öğrenilmiş çaresizlik.
Bizden ayrı kot olmamızı istiyorsunuz siz.
Siz zaten ayrı kutusunuz. Yoksa dün o kitabı el sürmeye cesaret edemezdiniz.
Yumurtayı düşün mesela. Hı? Sen onu vaktinden önce kırarsan ne olur? İçindeki hayat son bulur. Ama o kendi içindeki güçle kendi kabuğunu kırarsa yeni bir hayat başlar. Sizin de kendi kabuğunuzu kendinizin kırması lazım. Biz ancak size aracı olabiliriz.
Ne diyorsunuz?
Heh, anne.
Kara kuzum.
Kızlar geldiler anne.
Nereye?
Bizim eve bir sürü kız geldi. Hepsi okumak istiyor. Sınava girecekler.
İnşallah da kızım o iş zor.
Zor değil anne. Bir de başka bir şey daha olmuş. Sen onu duydun mu?
Ne olmuş?
Mürşit Hazretleri postu devredecekmiş. Arif Efendi aradı, halama haber verdi.
Allah! Bir şey mi olmuş Mürşit Hazretlerine?
Bilmiyorum. Kendi öyle istemiş.
Onlar en doğrusunu bilirler.
Belki Cüneyt Efendi oturur posta.
Ee?
O zaman ben hanım anne olduğum için beni kırmaz. Çocuklar okusun diye.
Zeynep, boyundan büyük işlere kalkışıyorsun kızım. Cüneyt Efendi'ye fazla itimat ediyorsun.
Ama o kırmaz beni.
Bu işler öyle kolay değil. 1000 yıllık gelenek var ortada.
Anne ben biliyorum, kırmaz o beni.
Niye kırmasın kızım? Vakti gelince herkes her şeyi kırar onlar.
Ceza da vermedi. Kıyamaz o bana.
Zeynep, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Duyuyor anne. Asıl sen beni duymuyor musun? Kızlar okuyacak diyorum.
Senin kafan kafa değil. Eline verdiler mi bebeği? Görürüm okuyor musun, evde mi oturuyorsun?
Anne niye öyle diyorsun? Levent amca mı bir şey dedi sana? Cüneyt bana dokundu diye mi öyle yapıyorsun?
Ne? Ne yaptı, ne yaptı?
Bir şey yapmadı. İyi niyetinden o. Güvendi bana.
Söyle çabuk, ne yaptı? Ne oldu anlat, ne oldu?
Karı koca arasında sırdır o, söylenmez.
Kocan falan değil o senin. Anlat. Söyle çabuk, anneyle sır olmaz.
Anlatmayacağım. Anlatacak bir şey yok. Cüneyt Efendi posta oturacak inşallah. Sonra da bütün kızlar okusun diye fetva verecek. Kırmaz o beni. Gönlü düştü çünkü.
Senin aklın başından gitmiş. Sen düşmüşsün asıl sen. Andolsun kurtaracağım seni evden. Andolsun seni alacağım oradan.
Dönmeyeceğim ben bu eve. Sen kendin mutsuz oldun diye ben de mi mutsuz olayım istiyorsun bu evde? Sevmediği kocayla olan sensin.
Ne demek bu? Seviyorum mu demek?
Seviyorsam ne olacak?
Zeynep! Zeynep!
Sıkma kendini. Üç deyince al, ver, al, ver.
Doğum başladı. Burada bekle. Sakın dışarıya çıkayım deme.
Hanım anne korkuyorum ben. Kadıncağıza bir şey mi oluyor?
Dediğimi dinle. Burada sessizce bekle.
Daha kuvvetli. Hadi bırakma. Çek elini. Bastırma, çek.
İyi mi? Sağlığı yerinde mi? Allah aşkına bir şey söyleyin. Niye ağlıyor? Niye ağlıyor?
Korkma. İyi çok şükür. Gözün aydın, nur topu gibi bir kızın oldu.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sen onu bana bağışladın.
Biraz kokunu alsın, şıp diye susar.
Bismillah. Sen iyice dinlen. Bebek bende.
Götürme hanım anne. Götürme. Bir kerecik sarıl. Allah aşkına kokusunu içime çekeyim bir kere. İstemiyorum. Ne olur alma ben. Ne olur alma benden onu. Ne olur götürme.
İyiliğin için. Daha önce konuştuk bunları. Her şeyi hazır ettim senin için. Biletin hazır. Kendine gelince buradan gideceksin. Bir daha da geri dönmeyeceksin. Canını seviyorsan, kızının iyiliğini düşünüyorsan tabii.
Hanım anne götürme. Hanım anne vazgeçtim, istemiyorum. Kızım, kızım, kızım gitme kızım. İstemiyorum, istemiyorum.
Cüneyt, neredesin? Çık karşıma. Neredesin? Hanım anne.
Kapat artık şunu. Oyun oynama vakti değil. Al bakayım şunu kucağına.
Yok, ben düşürürüm, alamam.
Bak, çok güzel bir kız. Herkes nasıl yapıyorsa sen de öyle yaparsın Zeynep. Bu bebek senin kurtarıcın. Öyle tutun bu yavruya.
Bismillah.
Çok küçük bu. Susmuyor. Ben nasıl susturacağım bunu?
Bebeğin yüzünü boynuna götür. Kokuna alışsın. Bir ömür seninle geçirecek, unutma.
Daha çok ağlıyor, susmuyor. Hanım anne ben vazgeçtim. Söyleyelim gerçeği. Ne olur.
Artık çok geç Zeynep. Farz et ki bu gerçekten Cüneyd'in bebeği. Öyle tutun bu yavruya. Biraz vakit geçirin. Bu gece buradayız. Ben sana nasıl yatıracaksın, altına alıp besleyeceksin, hepsini öğreteceğim.
Ben yapamam, beceremem. Allah aşkına.
Yaparsın. Deha değil misin sen? Aklın gücün buna da yeter. Mürşit Efendi'nin işlerini bilgisayarda çözdüğüne göre ben mama yapıp geliyorum.
Allah'ım. Ne olur yardım et. Cüneyd'i çıkar karşıma. Beni de bebeği de kurtar. Ne olur.
Kuyuya atıldı, kuyudan çıktı, işi hizmetçilik oldu. Zindana girdi, zindandan çıktı, Mısır'a melik oldu.
Bu seferkini biliyorum. Senin kitaplarda okudum. Yusuf değil mi?
Sen de bu kuyuda iyi bir mücellit oldun Levent.
Ne yapayım? Hükümdarı olacağım bir Mısır'ım yok.
İnsan nefsine hükmetse kafi.
Niye böyle söylediğini biliyorum. Ne isteyeceğimi biliyorsun çünkü. Senin şu kilitli sandıktaki kitapları ne zaman göstereceksin bana?
Onlara ben bile dokunmuyorum artık. Zaten benim de değiller.
Devlet sırrı gibi saklıyorsun. Madem tadilata da ihtiyacı yok. Çıkaralım yukarı, dizelim rafları.
Onlar buranın da değil. Kimsenin değil onlar. Hem senin kız gelmeyecek mi bugün?
Benim kız. Mira arkadaşım benim sadece.
Hadi gözüm iyi görmüyor. Ama kulağım keskindir. Duyuyorum kızın kalp atışını.
Hangimiz konuyu değiştirmede daha usta acaba?
Hadi sen aşağı su ver, ben de ıhlamur kaynatayım.
Bu değil. Bu da değil.
Himmete muhtaç dede, kaldı ki hizmet ede. El yazması bile değil bu kitaplar, bire gafiller. Kaç ay oldu? Bir kitabı bulamadınız. Yıkın!
Hayırdır inşallah.
Usta, aşık. Kimsesiz sanıp barınağa götürmüşler. Eczacı söyledi.
Aşık. Aşığı bul Levent. Kurban olayım aşığı bul. Bu aşık.
Tamam babam, merak etme. Bulup getireceğim onu sana.
Hı?
Onun beni bulup getirdiği gibi getireceğim onu sana. Merak etme.
Kardeşim, sen hiç buralarda bu köpeği gördün mü?
Anne! Vurucular geldi anne!
Şşş, denmez öyle.
Canı sağ olsun. Bu köpeği arıyorum. Çok mühim.
Ha, buraların köpeklerinden bu. Aşık adı. Evet, Aşık.
Nerede? Nerede yatar kalkar?
Ah, daha bu sabah götürdüler be kızım. Barınağa alıyorlarmış. Ama hastaysa...
Nerede barınak biliyor musunuz yerini? Abi, bu köpek aşık, sahipsiz değil, o nerede?
Dur kızım dur, sakin ol, dur bakayım.
Buraya getirmişler bugün.
Ha, bunu getirenler. Onlar Yalova'ya nakledildi. Bardak dolu bizim bugün.
Kamyonun önünü kesti Allah'ın manyağı. Ne alıyorsunuz oğlum milletin köpeğini bakmadan etmeden?
Kim?
Ne? Ya adamın köpeğiymiş. Durdurdu şurada kamyonu, bağır çağır. Ya dedim al köpeğinse sahip çık. İndiriyor şimdi.
Cüneyt.
Kardeşim var mı bu köpeğin kaydı kuydu?
Bizim yerimiz yurdumuz belli. İstanbul Şehir Kütüphanesi.
Siz yine de çiplerini taktırın.
Cüneyt.
Sağ ol geldiğin için.
Büyük ya burası. Öyle bulamazsak iki koldan ararız diye.
Sen kimsesiz değilsin.
Levent. Bir şey diyeceğim. Bir dakika. Efendim.
Kızım neredesin?
Dışarıdayım arkadaşımla.
Tamam. Nerede olduğunu söyle gelip alayım. Ya da konum at. Tamam mı?
Baba ne alaka, arkadaşımlayım diyorum ya.
Mira lütfen. Bir kere de olsun benimle didişme. Hadi kızım. Bekliyorum.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Levent benim acil gitmem gerekiyor.
Her şey yolunda mı?
Hı hı.
Tamam, ben de ağaçın işlemlerini halledeyim. Salmazlar şimdi.
Tamam. Sen şey yap. Hallet. Görüşürüz o zaman.
Bu hafta uğrayacaksın değil mi? Uğrayacağım demiştin. Bizimki eski hayyamlar bulmuş. Onları citleyeceğim.
Hı. Çok istiyorum. Süper bir kahve keşfettim bu arada, getireceğim. Ciao.
Aşık! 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 Bak bir daha kaybolursan Lokman delirir. Aşık!
Ne bu? Hediye için sağ ol. Ne diyorsun, yakışır mı bana? Ha? Gel. Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.